Hira'yı görmek istemiyorum ben. Hira beni ağlattı. Hira'yı görmek istemiyorum. Yemin ederim görmek istemiyorum Hira'yı. Boğazımdan da geçmiyor. Ay rezil oldum. Ay rezil kepaze oldum. Ay insanlar benim yüzümden buraya kadar geldi. Allah benim belamı versin.
Ya.
Ay ben nasıl öyle bir hata yaptım?
Bardak çıkartayım mı?
Ay ben şimdi ne diyeyim Abdi onlara, ne diyeyim anne?
Ben nerede? Anne bardak yok. Nerede bardak?
Ay ben şimdi boğazımdan da geçmez bu tepsi kebabı. Hele bir kuru soğan getir balkondan. Ay boğazımdan çekil ben getireyim.
Anne e, bardaklar nerede?
Makineden al.
Bakayım tamam. Kaç tane? Hiç.
Ay rezil kepaze oldum. Allah kahretmeye beni. Tasımı da ver dolaptan.
Tasın da burada anne.
Ay rezil oldum. Allah benim belamı vermeye. Gerçekten rezil oldum. Öyle bir hata nasıl yaptım Hülo?
Al anne.
Hadi gel gel gel. Gel gel gel.
Ben de bir bardak alayım kendime.
Gel boğazımdan da geçmiyor. Allah benim belamı vermeye. Kapat kapat. Hazırladığım yemeği ben yiyorum. Rezil kepaze bir insanım ben. Bir sürü param gitti bugün. Rezil oldum insanlara ya. Açlıktan başım ağrıyor kızlar. Hira gel yemeğini ye. Gelsin yesin de onunla konuşmuyorum ama. Ne güzel bunları misafirlerle yiyecektik ya. Bir sürü para harcadım.
Hiçbiri mi gelmiyor?
Yanlış kişileri çağırmışım. Sus rezil oldum sus. Bir de millete diyorum ki ben sizi nereden çağırdım diyorum. Allah benim belamı vermeye. Ne rezil utanmaz bir insanım ya. Dur içine biraz domates domates soğan koyayım. Ne rezil bir insanım ya. Kızlar çok teşekkür ederim kızlar. Ay rezil oldum. Uy. Bana küfür de etseler haklılar. Lahmacun yiyeyim bari. Yemeğini gel ye. Aç değilim deme, gel yemeğini ye. Kurban Bey'e çok teşekkür ederim Kurban Bey. Ne güzel misafirlerime lahmacun yaptım. Dedim bu lahmacun içine böyle tepsi kebabını koyarım. Dedim içine böyle domates de koyarım bu tepsi lahmacunun içine. Ha, bir tane de et koyarım dedim. Böyle dürüm yaparım dedim. Öyle hayal etmiştim. Bu lahmacunun içine böyle, böyle aynı bu şekilde şu an yaptığım gibi. Sonra da böyle sararım demiştim ama kısmet olmadı işte. Allah kahretmeye. Bu arada çok da güzel olmuş. Bir sürü para harcadım ben bugün var ya Abdi.
Belli oluyor.
Bir sürü para harcadım. Gel bir dürüm ye git. Çorba içti mi Hira?
İçmedi.
Gel ye. Hepsi kan. Neyse üç günlük yemeğimiz çıktı. Üç gün yeriz bunları. Yarın akşam yemek yapmayalım.
Tüpte ısıtır yeriz.
He?
Tüpte ısıtır yeriz.
İşte yarın akşam yemek yapmayalım.
Üç günlük yemek masrafını harcadım bugün. Üç gün yeriz işte kızlar, ne yapak? Gel yemeğini ye, senle zaten muhatap olmak istemiyorum. Sene Hira. Şu gidip döveceğim ha. Hangisini istiyorsun? Lahmacun ve tepsi kebabını koyma iç içe. Zaten seninle konuşmuyorum. Yemeğini ye git.
Aç değilim, çorba içtim ben.
Tamam, bir dürüm lahmacun yapıyorum.
Yapma, aç değilim.
Otur, içine te patlıcanla şey koyacağım. Et. Otur. Geç oraya.
Aç değilim.
Zaten seninle konuşmuyorum. Yemeğini ye. Otursana Hira.
Aç değilim.
Bak sinirlerim tepeme çıkıyor ha. Bak zaten seninle muhatap olmak istemiyorum. Seninle zaten konuşmuyorum. Seni görmek daha istemiyorum. Ama gel yemeğini ye. Bunu yapıyorum sana.
Odamda yerim ben.
Tamam gel, ne istiyorsun? Gel odana götür ye. Odayı da kirlet, yatağı da sıç. Ne istiyorsun, ne vereyim?
Bir şey istemiyorum.
Gel al o zaman. Gel tabağa koy götür. Kızlar lahmacun içine patlıcan. Bak böyle tepsi kebabın içine koyuyorsunuz. Hı.
Anne ondan biraz verir misin?
Kızlar et, bir de soğan, pişmiş soğan. Hira gel. Bir de pişmiş soğan. Gel tabağına koy git ye. Zaten seninle konuşmuyorum. Seninle muhatap bile olmak istemiyorum. Görmek daha istemiyorum. Yemeğini al git. Dürüm yapayım mı?
Yap.
Lahmacun içine mi, ekmeğe mi?
İçine.
Lahmacun mu? Rezil olduk ya misafirlere karşı. Salatalı yapayım bir tane de. Bu yeter mi?
Yeter.
Tabi ayranı patlattı. Sözde misafir geliyordu, rezil olduk. Ay. Ya teşekkür ederim kurban verene. Kimdi bir daha at göreyim aşkım ya. Valla görmedim, kusura bakma. Ne diyeceğim? Ne diyeyim ben onlara? En son onları engelledim, onlara ben engellesin. Rezil oldum. Yanlış kişileri çağır. Ya İrem, teşekkür ederim İrem.
Nasıl anlamadın ki?
Bilerek yapmadım. Tamam Boran'ı tanıyorum, kızı da tanıyorum ama o arada karışıklık oldu. Benim beynim o anda durdu yani, kafam karıştı. Olabilir. Haksızım, yaptığım iyi bir şey değil, terbiyesizlik ama bilerek yapmadım. Ama bilerek yapmadığım bir şey ve üstüne ısrarla özür dilediğim şekilde halde bir daha gönlünüzü alırdım bir şekilde yani. Özür de dilerdim bir daha. Ama kalkıp yayın açıp hemen köylü demek, evine gidip dalga geçecektik demek, bunlar hoş şeyler değil. Ben dalga geçilecek bir insan değilim. Köylü de olabilirim. Köylü de milletin efendisidir. Bunu unutmayın. Köylüler olmasa zaten herkes bir hiç. Köylüler sayesinde hepiniz ayaktasınız. Siz kendinizi çok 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 yükseklerde görüyorsunuz. Bak ben öyle bir insan değilim. O gün oturduğumuzda bile Bekircan da yemek yedi, siz yediniz, hepiniz bir şeyler içtiniz, ben içtim. Siz orada otururken bile ben kalktım gittim hesabı bir milyar hesabı ödedim, çıktık. Ben şu ana kadar yayında bile bunları dile getirmedim. Hoş şeyler değil. Ben köylüysem de nerede nasıl hareket edileceğini çok iyi biliyorum. Salak değilim ben. Salak değilim, o kadar da salak değilim. Hesabı ödettin onlara gene cimri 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 bilmem ne. Ben bir kere bile size demedim ki ben orada hesabı ödedim. Hoş şeyler değil bunlar. Kendiler hadi teşekkür etsinler bana. Siz de ünlü yaptım. Yeni ünlüleriniz aramıza hoş geldiniz. Yeni ünlüler. <laughs> Yeni ünlüler aramıza hoş geldi. Bir kişi daha ünlü etmeye başardım. Tebrik ediyorum kendimi. Ne zaman dedi ki biz ona kahve içirmişiz? Onlar mı bana kahve içirmiş? Dekontları ben çıkaracağım. Çalışan karaçılar size. Bir defol, seni bir engelleyeyim, defol. Pislikler seni, defol. Defol. Bir de beni arıyorsun, defol. Kızlar yemin ederim yemin ederim bak. Akvaryumun girişini onlar ödedi ama biz istemedik. Bekircan da istemedi, ben de istemedim. Akvaryumun girişini onlar ödedi. Zorla ödediler. Yemin ederim. Sonra Bekircan oturdu bir şeyler. Onlar dedi ki size bir şeyler yedirelim, içirelim. Ee, Bekircan da şahit. Kalktım, onlar daha herkes oturuyordu. Kalktım gittim bin lira hesap ödedim. Çıktık oradan. Ay tebrik ediyorum kendime. Gene birilerine prim verdim. Gene birilerini ünlü ettim. Ay Allah beni kahretsin. Ay bir ay yerinde dur, yerinde dur, yerinde dur, yerinde dur. Bir türlü yerinde durmuyorsun. Diyor ki, diyor ben onun evine gidecektim, onunla dalga geçecektim. Bir de diyor ki köylü. Sen o köylülerin bokunu yesin. O köylüler sizin gibileri altına almıyor ya. Gunde. Yok efendim Trendyol düzelt. E Trendyol'u bana düzelttin düzelttin. Benim Trendyol'um olmadı ki bugün Esra bir daha bana giriş yaptı. O gün ben, ben Trendyol'u çoktan bir ara bundan bir on gün önce falan e, Trendyol işi olmadı kızlar. Kendisi bana yönlendirmişti. Kendisi bana bir formu doldurdu.
Ben ona ta onları tanımıyorum demedim ki. Tanıyorum ama yanlış kişileri çağırmışım. Trendyol'umu halletmedim bile. Bugün Esra bana Trendyol'u yaptı. E tamam T C'yi verdim verdim ne oldu? Konumu mu vermişim ona? Vermişim T C'yi verdim verdim ne olmuş? Neyin kafasını yaşıyor kız bu? Üf. Sayemde ünlü oldunuz. Kendimi tebrik ediyorum. Bir kişiyi daha ünlü etmeyi başardım. Onlar beni nereye götürdüyse ben orada oturdum. Orada kahve içmişiz. Ki onlar beni götürdü içirmeye. Ama ben kalktım kendim hesabı ödedim. Durun, kavga var, kaos var. En sevdiğim.
En sevdikleri şey.
En sevdiğiniz, bayıldığınız.
En sevdikleri şey.
Kızlar siz de seviyor musunuz kaos kavgaları?
Ben çok severim.
Yayında kaos.
Ozan'ınkini izleyip yeterli bize onun kaosları.
Hı? Ama ama eğlence oldu mu daha güzel.
Atar mısın şu ses kaydını? At ses kaydını hadi bekliyorum.
Senin bağırmaların yeterli zaten.
Bak açık telefon hadi. Çabuk.
Müco'yla kaosların da güzeldi.
At.
Müco'yla Müco orta. Dur Müco'yu çağırayım bir hafta İzmir şey buraya.
Atsana. İftira atıyorsun bana, utanmıyor musun?
Onu, onunla telefonla konuşuyoruz ya, onlar çok komik.
Ay dur kahve yapayım aynen.